Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Margün Enerji hissesi MAGEN geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi, istatistiki verileri ne durumda, alanı satanı A K D'si takası nasıldı, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Öncelikle BIST yüz hakkında birkaç kelam ederek başlayalım. BIST yüz endeksinin dünü yani on bir Ekim iki bin yirmi dört Cuma gününü günlük bazda yüzde sıfır nokta doksan sekizlik kayıpla sekiz bin sekiz yüz yetmiş altı puandan kapattığını gördük. Son beş işlem gününde BIST yüz endeksindeki kaybın yüzde üçü aştığını söyleyebiliriz dünkü düşüş ile birlikte. Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi MAGEN düne bir hayli kötü başladı. on bir Ekim iki bin yirmi dört Cuma gününe ardı ardına devre kesicilere girdiğini görüyoruz. İlk devre kesiciye saat on sıfır altıda, ardından da on otuz yedide girdiğini görmekteyiz. on beşer dakikalık devre kesici araları da maalesef Magen'deki düşüşü durduramadı ve tabana kadar geri çekildi. Ardından da öğleden sonra toparlanmaya başladığını görüyoruz. Günü de yirmi lira on altı kuruş seviyesinden kapattı. Günlük bazdaki düşüş yüzde iki virgül on dört, son beş işlem günündeki kayıp ise yüzde iki virgül altmış bir oldu hissede. Magen'de dün kim aldı kim sattı buna göz atalım bir de. yedi Ekim Pazartesi ila on bir Ekim Cuma günleri arasında son beş işlem gününde MAGEN tahtasında alım tarafında ilk sırada Meksa yatırımı görüyoruz. sekiz yüz on bin lot almış. Onu Şeker Yatırım takip ediyor. altı yüz dokuz bin lotluk alımla. Q N B'den beş yüz seksen beş bin lot alındığını görüyoruz. Yatırım Finansman'dan beş yüz otuz dört bin lot, Marbaş'tan beş yüz on iki bin lot ve diğer aracı kurumlardan da iki milyon yüz elli bin lot seviyesinde alım yapıldığı görülmekte. Satış tarafında Garanti ilk sırada sekiz yüz bin lotla, onu Ak Yatırım takip ediyor altı yüz altmış iki bin lot satışla. İş Yatırım'dan altı yüz otuz bir bin lot, A bir Kapital'den altı yüz on iki bin lot, Yapı Kredi'den beş yüz bin lot ve diğer aracı kurumlardan da bir milyon dokuz yüz doksan iki bin lot seviyesinde satış yapılması dikkat çekiyor. Takasına baktığımızda yedi Ekim Pazartesi ile on bir Ekim Cuma günleri arasında yatırım fonlarının kırk altı milyon lot takasını artırdığını görüyoruz. Onu Citi takip ediyor bir milyon üç yüz bin lot ile. Diğer kurumlardan yapılan takas artırımı ise son derece kısmi kalmış. Satış tarafına, takas azaltma tarafına baktığımızda Deutsche Bank'ın kırk milyon altı yüz doksan bin lotla ilk sırada geldiğini görüyoruz. Onu İş Yatırım bir milyon sekiz yüz seksen beş bin lot ve Info'da bir milyon yüz seksen yedi bin lot ile takip ediyor. Dikkat çekici bir takası var. Takası azalanlarda diğer aracı kurumlarında iki milyon dört yüz bin lotla, e, burada önemli bir paya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hissede hareketli günler yaşanıyor. Bir ayak gazdaysa bir ayak frende olmasının yararı var. Hemen hemen bütün hisselerde olduğu gibi bura, bu ara Borsa İstanbul'da maalesef can sıkıcı süreçler yaşanabiliyor. Mutlaka paranızı minimum üçe dörde beşe ayırmaya özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.